Barış Arduç, Güpse Özay'ın biricik aşkı, çocuğunun babası, hayat arkadaşı.
Karıma aşığım. Karıma benzemesi de benim için müthiş bir şey.
Ve işte az önce teaserımızda da sözünü ettiğimiz o görüntüler. Yer Çeşme. Saatler henüz sabahın 6'sı.
Sabahtan gördüm seni, çok beyaz geldin bana. Konakta mı büyüdün?
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç'tan yakacaksınız beni ifadesi geldi. Güpse Özay'la Barış Arduç önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Barış Arduç Anneler Günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde beni yakacaksınız ifadelerini kullandı. Güpse Özay ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi. Barış hediye